Merhaba arkadaşlar, sizinle birlikte Cenga oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar anneannem var, dedem var, Filiz teyzem var, bir de ben varım arkadaşlar. Cenga'mız burada. Arkadaşlar iki tane deviren oyun dışı kalıyor. O yüzden de ilk önce ben çekiyorum. Hem bir de elinizi değdiğinizi alacağım. <coughs> Tamam mı?
Tamam.
Aldım. Arkadaşlar. Kağıt orada.
Sıra geldi bana değil mi?
Ha, sana geldi.
He, tamam.
Hayır. Benden sonra Filiz dedim. Ondan sonra anneannem.
Senden sonra benim.
Ben mi çekiyorum? Ben mi çekiyorum?
He.
Çek çek. Öbür. Öbür.
Bir içine.
Şu ne, şu ne? Bak iki elle alıyor.
Tamam tuttum.
Sus bir.
Hadi.
Konuş anne, bir şey olmaz senin.
Konuş anneanne.
Şimdi sıra geldi kime?
Filiz dedim ha.
Yok ben de.
Ben anneannen ya.
Yok.
Evet anneanne.
O yok mu? Küçükten büyüğe doğru. Ama öbür türlü olsun.
Aha.
O arada konuşacaksın ama kimseye.
Arkadaşlar.
Çünkü.
Sen de.
Anne sen iyi devirmedin ha.
He?
İyi devirmedin. Allah. Hayır canım, fışa fış.
Hadi Filiz.
İyi bir koy dede. Dede eline değdiğini alacak alacak.
Hadi de, hadi al Filiz.
De. Al.
Yine işte.
Eline değdiğini alacak. Yapacak bir şey yok. Yıkıyor. Yıkıyor. Oo.
Oh.
Allah
<laughs>
Ne kolay, ne
Allah yıkmadı.
Vallahi yıkmadı ha.
kolay.
Tutuyor da var ya.
Ha.
Nerede? Kağıt nerede?
Arkanızda.
Bu ne bileyim?
Mehmet abi arkanda, Mehmet abi.
Tamam da işte o sen düşürdün.
Mehmet abi arkanda.
Hah.
Kim düşürdü?
Anneanne, anneanne dur dur dur.
Anne alttakine basacaksın. Hah oraya. Bas.
Durdu mu?
Baksana düğmeye bak.
Aha
Arkadaşlar Cenga'mız burada. Dur biraz yamuk olmuş. Anam yıkılacak.
vuruyorum.
Hadi çekti. Dur ben çekiyorum.
Ya adam bir koysun dur ya Meyrem.
Dur.
Annem koymadı daha üstüne.
Ha.
Hı.
Sen
Koymayı unutmuşuz arkadaşlar.
ikisini birden çıkarıyorsun. Ya onu alsana ya. Tamam ben de bunu alayım. Ben de bunu alayım. Bana hazır çekti. Ben de taşımı koydum. Filiz de o ara kafama vurdu.
Filiz hepsini dürtüyor.
He. Tamam.
Hadi Mehmet Akif.
Mehmet Akif çekecek.
Bir. Şimdi elimize değdiğimizi alacağız vallahi.
Tamam.
Tamam. Kim çekecek?
Filiz teyzem.
Yok
Yok Meyrem.
Tamam.
anneannem mi?
Kafam karışıyor. Ben göremiyorum. Göremiyorsunuz beni.
Hı.
Tek kafam Cenga'nın üstündeymiş benim.
Kuleyi biraz yamultu ya idare eder.
Arkadaşlar. <laughs>
Ben de buradayım.
Şimdi Filiz mi çekecek?
He.
Ha, çek.
Yıksın da yazayım ya.
Filiz çekti, şimdi sıra bana geldi.
Hı.
Ben de ben.
Abi.
Ya dede bende değil mi?
Tamam sen çekeceksin, fark etmez yani.
Gel Yusuf sen
Ben de.
Ben zaten sıra bana zor gelir.
bozma oyunlarını.
Geldi.
Abi.
Bak görüyor musun? Tamam çeksinler canım.
Ben sizden bir tane kaybetmiştim, unuttun mu?
Önemli değil.
Çekti.
Hani?
Öyle deden ne ara çekiyor?
<laughs> Bilmiyor deden ne.
Dedem şimdi çekecek.
E tamam niye ben?
Hayır, anneannemden sonra.
Tamam deden çeksin.
<laughs>
Anneanneden sonra teyzen çekiyor.
Yo.
Evet.
<laughs> Tamam.
Onu
O arada ben çekeyim. Sağ olsun bana.
Filiz bak Filiz yapacak
<laughs>
Hayır dedem dedem.
Filiz. Filiz yapacak Filiz.
Ya iyice, iyice şey yaptınız bir de
Tamam şimdi sen o zaman. Çek çek. Çek. <laughs>
biri de koltuğuma vuruyor o ara. Bir dakika yapma yapma.
yapma Yusuf. Yapma.
Hadi.
Yusuf çok şey.
Çektim.
Hadi Mehmet Akif.
Yapma koltuğuma vurma ya.
Şimdi.
Baba üç el döndün öyle boş boş.
He boş ver daha iyi.
Dur bir dakika.
Çok sıramı atladı.
Tamam da sıra bana ne zaman gelecek?
Ha. Kim çekti?
Filiz.
Ben.
Ya niye konuşmuyorsun ki? Sen konuşuyorsun. Bu işi yürüten sensin.
Aa, Filiz teyzem de sıra değil mi?
Aha.
Hayır yıkılmıyor ya.
Ya yıkıldım evet. Hayır.
<laughs> Ya.
Yıkıldı ya.
Tamam yapma haydi.
Tamam.
Bak belana.
Bir oldum. Yok değil, çek.
Bunu basılmıyor anam.
Anneanne şöyle.
Değil çık. Az çek. Arkadaşlar Cenga'mızı yine dizdik. Ben çektim. Gördüğünüz gibi çubuk gibi çıktı.
Bizim.
Filiz haydi.
Haydi Filiz.
Bir tane değdiğinizi alacaksınız. Kurallar bu. Bir de bir tane kural var. Şöyle çekiyorsunuz, üste koyuyorsunuz, yukarıya doğru gidiyor. Kule yükseliyor. Yani.
Ah bitiyor.
Tamam.
Hadi oğlum.
Ya, yazık kömürden
Aa, bu ne? Bu çıkmıyor.
E sen niye elliyorsun hepsini Mehmet Akif?
Değiyorum
Bu işin ustası da onun için.
Aynı şey senin için de geçerli Mehmet Akif.
Ha? Değdiğimi alıyorum işte bu.
E alıyorsun da üsttekini de ittiriyorsun.
Bu bir tane
Hadi Filiz.
Neyse.
elle alıyorum herhalde. Bir tane elle alıyorum.
Hadi
Hadi Filiz.
Bunu denemiyorum.
Filiz hadi.
Öyle değil de neyse.
Ha, bu elle değmeyeceksin yani. Tek bir o elle.
Filiz inşaatçı olsa temeli iyi sağlamlaştırır. Baba bir koysun hemen arkasından, sen niye hiç beklemiyorsun sanki?
<laughs>
<coughs>
Fırsat no de.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar
Fırsat vermiyor.
Ama o zaman düşerse kimin üstüne kalacak?
hızlıca hızlıca çekiyorlar bunlar. Üst üste.
Hadi oğlum.
Bulamıyorum ki. Aa, şey.
Bu arada konuş ya.
Arkadaşlar çektim ben.
<clears throat> Hadi Filiz.
Filiz teyzemle şimdi. Arkadaşlar ben bir, anneannem bir. O yüzden bana bir çizgi, bana anneanneme de bir çizgi. Filiz teyzem, dedem, onlar sıfır. Hala. Ben o arada oraya dedeme bir çizgi.
Aha.
Nasıl ya yani?
Dedem.
Dedem bir
Gel buraya.
Arkadaşlar bir daha dizdik Cenga'mızı.
kaçıncı oynayacak?
Kaç tur? 1, 2, 3 tur olmuş arkadaşlar. Filiz teyzem daha hiç devirmedi arkadaşlar.
Ha. Sıra kimin?
Filiz teyzem de.
Benim. Oh.
Bir eğlendiğinde de dedeme geliyor. Büyükten küçüğe, tamam mı anne?
Tamam. Şimdi benim ya. Sıranı bir dinle ya.
Yok, Filiz'den sonra annem, en son sen.
He, en son.
Ha evet.
Yapma ya, yapma ya.
Yusuf, Yusuf, Yusuf,
Nasıl gözüküyor? Nasıl buradasın?
Ee, tamam da ben niye bunun ceremesini çekeyim canım, Allah Allah ya. <laughs>
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çekti.
Yapma la.
Yusuf.
Dur Filiz sen değilsin.
Dur anne, sen de değilsin.
Hayda.
Ona veriyorum ona.
Sana yıkılsaydı ona yazardık.
Ya kim çekecek?
Filiz sende.
Filiz teyzem de.
Filiz de.
Felix.
Koydu.
Annem de. Sana yine geliyor baba.
Hadi anneanne. Aha. Ona değdin anneanne, alacaksın.
Yusuf, Yusuf, Yusuf.
Çık oradan alacaksın.
Dur dur.
Ya anneanne, oyunun hilesi. Ya kuralları bu anneanne.
Ben onu elim değmedim ki.
Tamam Mehmet Akif.
Değdin ya.
<clears throat> Değmedim.
Mehmet Akif.
O zaman niye sallandı?
Şu sallandı şu.
Tek elle. Böyle bir değdim mi?
Ben çektim. Taşımı koydum. Sıra kiminse çeksin.
Sizin niye böyle koyuyorsunuz gerçekten?
Mehmet Akif.
Heh. Valla çok kötüdür ya.
Şu götünü ye.
Biraz düzgün koyuyorum.
Birisinin başına patlar da kimin başına?
Kim ben mi yapacağım? Mehmet Akif.
Sıranı bir Filiz. Heh, şimdi
Bekle. Anne sen de değil.
<laughs>
o Filiz'in, şimdi sen çek.
He, aynen aynen.
O Filiz'in, o Filiz'in.
Hayır canım ben bilmedim.
Olur mu sen?
Olur
Hayır.
İyi.
hadi neyse kabul et.
O öyle olmaz. Sırayla gideceksin.
Sıran niye bozuyorsun anne?
Ne kadar uyanıksın sen ya.
Şimdi sen de.
Kadının sıranızı da söyleyin.
Şimdi sen de dede. Hadi sen de.
Ayşe'de deden de.
E tamam da şimdi kötüsü bana geldi. Ben ne yapayım?
Hadi hadi neyse boş çek.
Ben de bakacağım bakalım nerede kaldı.
Değdiğini çekeceğim.
Geldiğimi çekeceğim, bir bakacağım nasıl ya. Durumlar nasıl ya.
Durum iyi değil.
Durum iyi değil.
Şunu çek işte.
Evet dur. Bir çeksen yıkılacak zaten.
Şunu çek baba.
Ya Filiz ne kadar kolay görüyorsun sen ya.
Değil. Değil bir bakayım. Değil. Alacağım vallahi. Ben bilmem.
Ya
Alacağım. Ha yıkılır o yıkılır.
Anne.
Tamam.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi dedem eğlendi. Anneannemin yerine de Yusuf geçti. Şimdi ilk önce Filiz teyzem.
Sen de. Filiz teyze sen.
Büyükten küçüğe şimdi. Biri eğlendiğinde büyükten küçüğe arkadaşlar. Hadi Filiz teyze. Filiz teyzem de Yusuf. Şimdi ben de. Ha Yusuf sende. Filiz teyzem de arkadaşlar. Yamuk oldu biraz. Kendim yakalandım.
Kendi sağlamasını yakalanmış arkadaşlar.
Şunu çekeceğim. Ona değdim çünkü. Yıkılmaz inşallah arkadaşlar. Oyun dışı da kalmak istemiyorum. Bir yıkılsın, oyun dışı kalacağım çünkü. Filiz teyzem de. Hayır sen de Yusuf, Filiz teyze bırak bırak.
Şey, bilgisayar yapılmadı mı Barış?
Yıktın. Yusuf. Dur dur Yusuf. Yusuf dur. Arkadaşlar dur dur dur. Filiz teyze. Arkadaşlar bir turumuzu daha oynuyoruz. Bu 3 tane turumuz kaldı. Filiz teyze sen çekiyorsun.
Ha, ikiniz mi oynuyorsunuz? Çekiyor musunuz? İyi hadi.
Arkadaşlar Şuradan da ben Filiz teyzem yıkarsa Filiz teyzemin de bir hakkı, benim de bir hakkım.
Aa, teke ne yaptılar ya? Altını bularlar.
Belki bu son tur olabilir arkadaşlar. Ben yıkarsam son tur olmuş oluyor ve birinci Filiz teyzem oluyor.
Ona bir tane ödül vereceğiz.
Ne verebiliriz ki Yusuf? Dur Filiz.
Verebiliriz ya da
Aa, itiyor da itiyor. Onu alacağım Filiz teyze. Yapacak bir şey yok.
ölecek o zaman.
Çarpmış. Al onu. Ana. Ben bakmazken Filiz teyzem neler yapmış.
Hı.
Bozuk olurken abi çıkıp görerken böyle yap gitsin ya dedem gibi.
Sıra geldi.
Ha?
Böyle yap gitsin bozuk olayı.
Böyle
He, çıksın dedem gibi.
yapamam. Ben dedem gibi değilim.
<laughs>
Dedem bir vuruyor çıkıyor yani.
Ha, gevşek, gevşek şu tarafta.
Arkadaşlar öyle.
Ha. Filiz düşürecek herhalde.
Ay Filiz teyzeme de söyle, o senin kızın.
Bakalım.
Aha.
Aa gidiyor. Aa Filiz teyzeme bak itiyor. O ben senin üstüne geleceğim diyor.
<laughs> Yere koy.
Hayır şura yanlış yere koyuyor.
Şuraya koy, şuraya.
Abi
Filiz.
Valla kule iyi gidiyor maşallah.
bunlar kim? Abi.
Şurada.
Abi şu kim?
Arkadaşlar çok zor bir durumda kaldım gerçekten. Ay. Çekecek şey bulamadım onu. Çektim arkadaşlar. Belki Filiz teyzem devirir.
Arkadaşlar abim bir tane hakkı kalmış, kaybetmiş yani.
Ha, ha.
Filiz teyzem nasıl çekiyor ya? Oğlum.
Vallahi Filiz iyi çekiyor. Çekti. Çekti, çekti. Vallahi helal olsun Mehmet Akif'e.
Dur Filiz teyzem.
Dur koysun, dur.
Hayır Filiz
He.
Filiz teyzem ölecek herhalde arkadaşlar.
teyzem.
Çünkü ona kalır bence o arkadaş.
Filiz teyzeme güveniyorum.
Aha, Filiz hepsini yokluyor.
Ya Filiz teyze değdin alacaksın artık.
Güveniyorum. Oh.
Oo! <laughs> Salla böyle.
<laughs>
Ben düşeceğim. Ve Filiz teyzemin de bir hakkı kalıyor.
Hayır arkadaşlar, abim kaybetti bakın.
Filiz teyze. Dur dur ya. Dur dur.
Güneşi sevmiyorlar ha.
Arkadaşlar bu son turumuz Filiz teyzemin yerine de bu sefer Yusuf geçti. Çek.
Sen?
Sen Filiz teyzem büyük ya.
Sen. Bana ne, ben küçüğüm şimdi. Küçük Filiz teyzem.
Ben sürdüm. Sürdüm.
Al çek.
Gel
Değdiğini alacağım. Aa, yıktı arkadaşlar.
Daha oynamadı, bozdu.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Arkadaşlar bu videoda da Cenga oynadık. Anneannem, dedem, Filiz teyzem, Yusuf. Arkadaşlar o abone ve like atmayı unutmayın.
Nasıl?
Ve bay bay.